Sevgili seyirciler, değerli takipçilerim, hoş geldiniz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Konumuza geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olmanızı, bildirimlerinizi açmanızı, videolarımızı sevdiklerinizle paylaşmanızı hatırlatıyoruz. Bu videoda kandil günleri, mübarek geceler olarak bildiğimiz Mevlid Kandili, Regaib, Berat, Miraç ve Kadir geceleri olarak bildiğimiz gecelerden sadece Mevlid ve Regaib Kandili üzerinde durmuş olacağız. Mevlid ve Regaib geceleri kandillerinin ne anlamı nedir? Ne anlama gelmektedir? Kutlanmaya ne zaman başlanmıştır? Kur'an'da, peygamberin hayatında, sahabe döneminde böyle günler var mıydı? Kutlanıyor muydu? Dünya coğrafyasının neresinde olursa olsun siyasi iktidarların, tarikatlerin, cemaatlerin, sivil toplum kuruluşlarının meşhur ettiği, kutladığı gün ve geceler dini İslami sayılır mı konularını birlikte ele almış olacağız. Öncelikle kandillerin, mübarek sayılan gecelerin hangi günler ve geceler olduğu tespitiyle videomuza başlamış olalım. Mevlid Kandili Rebiülevvel ayının on ikinci gecesi, Regaib Kandili Recep ayının ilk cuma gecesi, Miraç Kandili Recep ayının yirmi yedinci gecesi, Berat Kandili Şaban ayının on beşinci gecesi, Kadir Gecesi ise Ramazan ayının yirmi yedinci gecesi olarak kabul edilmekte ve kutlanmaktadır. Bu gecelere kandil geceleri, kandil denmesinin sebebi ise Osmanlı döneminde Sarı Selim olarak da bilinen Kanuni Sultan Süleyman ve Hürrem Sultan'ın oğlu on birinci Osmanlı Padişahı ve doksanıncı halife olan ikinci Selim döneminden itibaren minarelerden kandiller yakılarak duyurulup kutlandığı için bu isimle meşhur olmuşlardır. Sevgili seyirciler, önce Mevlüt Kandili, daha sonra ise Regaib Kandili'nin tarihçesiyle ilgili kısaca bilgi vererek konumuza giriş yapmış olalım. Mevlid doğum yeri, doğum zamanı anlamına gelmektedir. Mevlid Kandili ise Peygamberin annesi Amine'den doğduğu günün kutlanması ve bu kutlamalarda peygamberin doğumuyla ilgili yazılı her türlü şiirin sesi güzel kişilerin, mevlüthanlar tarafından okunması bu etkinliklere de yine Mevlid ismiyle isimlendirilmiştir. İlk defa hicretten üç yüz elli yıl sonra Mısır'da kurulan Şia Fatimi Devleti döneminde kutlanmaya başlayan Mevlid Kandili daha sonra Eyyubiler Devleti'nin Irak, Erbil Atabeyi Muzafferüddin Gökböri tarafından önceleri sadece saray erkanının kendi arasında yapılan bir kutlama iken sonradan halkın da katılımının sağlanması ile mübarek gecelerden olarak eda edilmiştir ve eda edilmeye devam etmektedir. Regaib Kandili ise sevgili seyirciler, peygamberin bu gecede ana rahmine düştüğü kabul edilmiş. Onun için Recep ayının ilk cuma gecesinin gündüzünün yani perşembe gününün oruçla geçirilmeye ve gecesi mübarek Kadir, kandil gecesi olarak kutlanmaya ilk olarak hicretten beş yüz yıl sonra yani hicretin beş yüzüncü yılından itibaren Kudüs ve Bağdat'ta kutlanmaya başlanmıştır. Mevlid ve Regaib kandilleri geceleri Peygamberimiz döneminde, dört halife döneminde, Emeviler ve Abbasiler döneminde bilinmemekte ve kutlanmamaktaydı. Yukarıda da ifade ettiğim gibi Mevlid kandili hicretten üç yüz elli yıl sonra, Regaib kandili ise hicretten beş yüz yıl sonra kutlanmaya başlanmıştır. Peygamber döneminde bilinmeyen, ashab, dört halife döneminde hiç kutlanmayan bu iki kandil gecesinin Kur'an'dan, sünnetten delilini aramak ne İslamidir ne de Kur'anidir. Doğrusu boşuna bir arama çabasıdır. Zaten bu konu alimler arasında çokça tartışılmış, kandil gecelerinin bidat olup olmadığı konusunda farklı görüşler ortaya çıkarılmıştır. İki ana gruba ayrılan bu alimlerin görüşlerini alim büyüklerimize ve görüşlerine saygımızdan dolayı birlikte ele alalım. Bu alimlerimizin isimleri çok uzun ve videomuzu uzatacağından dolayı tek tek isimlerini saymayacağım. Ancak her iki grubun da bu gecelerin, kandillerin bidat olduğunu kabul etmiş olduklarını, birincilerin bidat olduğu kabul etmiş oldukları halde kendileri bidat-ı seyyiye yani dine sonradan ilave edilen kötü bidat dediklerini, diğer gruptaki ikinci gruptakilerin ise bidat-ı hasene yani güzel bir adet olarak değerlendirmelerini yapmış olduklarını sizlere ifade etmiş olayım. Kötü bidat olarak değerlendiren alimler, dini sadece Allah'a has kılınmasını emreden Araf suresi yirmi dokuzuncu ayeti, Zümer suresi on birinci ayeti, Neml suresi doksan birinci ayeti, Maide suresi üçüncü ayeti, Rum suresi otuzuncu ayeti ve Peygamberimizin bu ayetler ışığında söylediği bidat hadislerini delil göstererek kandil gecelerinin dinden, İslam'dan delillerinin olmadığını sadece geleneksel ritüeller olarak ifade etmişlerdir.
Şimdi ifade edilen ayetleri ve bidatla ilgili hadisleri sizlerle paylaşayım. Ve birinci grubun Kur'an'dan ve sünnetten delillerini birlikte ele almış olalım. Rabbimiz Araf suresi yirmi dokuzuncu ayette yalnız dini Allah'a has, özgü kılarak kulluk yapılmasını emretmektedir. Zümer suresi on birinci ayette de ki bana dini sadece Allah'ın emrettiği, vahyettiği dinle kulluk etmem emrolundu. Neml suresi doksan birinci ayette de ki ben her şeyden sadece kendisine ait olan Allah'a kulluk etmem ile emrolundum. Maide suresi üçüncü ayette Rabbimiz dinin sadece vahiy olan Kur'an'da olduğunu, dinin kaynağının Kur'an olduğunu şöyle ifade ediyor. Bugün dininizi sizin için kemale erdirdim. Size olan nimetimi tamamladım. Sizin için din olarak Allah'a teslimiyet yolunu benimsedim. Rum suresi otuzuncu ayette ise o halde sen yüzünü tek olan Allah'ın dinine, insanların fıtratına çevir. İşte dosdoğru din sadece budur. Ancak insanların çoğu bilmiyorlar. Bu dinin kaynağının Kur'an olduğunu ve Allah'ın tamamladım, razı oldum dediği dininin İslam olduğunu birlikte dinledikten sonra şimdi de bu ayetlerin açıklaması olarak Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hadis olarak bilinen bidat hadislerine birlikte bakalım. Müslim'in rivayet ettiği hadis-i şerifte Efendimiz buyurur ki, din konusunda işlerin en kötüsü sonradan dine eklenenler, din diye ihdas edilenler, ortaya çıkarılanlardır. İbn-i Mace ve Nesai'nin rivayet ettikleri hadiste ise Efendimiz sonradan ihdas edilen, din diye eklenen, ortaya çıkarılan her şey bidattir. Müslim ve Ebu, Ebu Davud'un rivayet ettikleri hadis-i şerifte ise Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Sonradan olan her şey dalalettir ve dalalet ise ateştedir. İmam-ı Malik ise bu konuyu değerlendirmesini şöyle yapmaktadır. Allah'ın din olarak vahyetmediği ve Kur'an'da olmayan konuları dine ekleyenler Allah'ın yetkisine, Allah elçisi Hazreti Muhammed'in elçilik görevine ihanet etmiş olurlar. Sevgili seyirciler, bu gruptaki alimler peygamberin vahiy ile getirmediği, Kur'an'da, İslam'da, Allah'ın dininde olmayan, dini sayılmayan ve o gün Peygamberimiz döneminde, ashab döneminde ve daha sonraları dinden sayılmayan elbette bugün de gelecekte de sayılamaz ve sayılmamalıdır görüşündedirler. İkinci grup alimler ise Kandiller güzel bidatlerdir ve Peygamberimizi öven şiirleri besteleyip okumanın, bunun da peygamberin doğum günü saydıkları ya da ana rahmine düştüğü gün hatırına yapmalarının güzel bir davranış olduğu düşüncesini ve yorumunu getirerek kutlanmasının uygun olacağı görüşünü ifade etmişlerdir. Aklınıza gelebilir. Neden ikinci grup alimlerin görüşüyle ilgili ayetler ve hadisler okumuyorsun? Kur'an'dan referansı olmayan, dinden sayılmayan, hicretten üç yüz elli yıl, beş yüz yıl sonra kutlanmaya başlanan günler, geceler için nasıl delil getirebilirim sevgili seyirciler? Yok, yok ki. Elbette onun içinde delil getiremiyorum. Bu konuyu Yunus suresi yüzüncü ayet ışığında değerlendirerek videomuzun sonuna doğru gelmiş olalım. Yunus suresi yüzüncü ayette Rabbimiz buyuruyor ki, akıllarını kullanmayanların üzerine Allah pislik yağdırır. Şimdi bu ayetin bizlere emrettiği aklımızı biraz kullanalım. Bir bebeğin ana karnına düşmüş olma gecesini bilmek, sevgili seyirciler, ancak zamanımızın modern ilminin sonucunda ve bir kurgu ile ancak bilebiliriz, mümkün olabilir. Bu kurguyu da şöyle yapalım. Anne babanın bilinen bir gecede birleşmesini sağlayalım. Sonra anne baba birbirinden anne babayı ayıralım. Eğer o gecedeki birleşmeden dolayı hamilelik gerçekleşmişse o kişinin ana rahmine düştüğü gece o gecedir denilebilir. Değilse her bebeğin haftanın hangi gününde hücrelerinin birleşerek ana rahmine doğru rahim kanalından yolculuğuna başladığı bilinemez. Bebeklerin doğumlarına göre hesaplamalar bizi kesin doğruya da götürmez. Çünkü her zaman için erken doğumlar olabilir. dokuz ay öncesinde, birkaç gün öncesinde veya dokuz ayın birkaç gün sonrasında alternatifli günlerde doğumlar her zaman için olabilir ve mümkündür. Sevgili seyirciler, anne babanın gece hayatının çok mübarek ve kutsal bir işmiş gibi bir de doğru da olmadığı halde ortaya dökülmesi nezaketsizlik, saygısızlık, dine ve İslam'a aynı zamanda iftiradır. Diyelim ki doğum gününü bildiniz.
Sevgili seyirciler, peygamberler peygamber olarak değil, herkes gibi bebek olarak doğarlar. Yani peygamberler anne karnında, çocukluklarında veya delikanlılıklarında değil, seçildikleri zaman peygamber olurlar. Mesela peygamberimiz kırk yaşında altı yüz on yılında Hıra mağarasında Allah'ın elçisi olduğunu öğrenmiş ve vahiy ile buluşturulmuştur. Eğer peygamber seçilmeseydi Abdullah ve Amine'den olma, Abdülmuttalib'in torunu, Ebu Talib'in yeğeni ve doğrusu böyle bir bebeğin ümmet için nasıl bir önemi olabilirdi ki? Mesela bebek Muhammed'in aynı yaşlarda sayılabilecek amcaları Ebu Leheb, Hamza ve diğer yakın yaştaşları sayılabilecek olan Ömer, Ebu Bekir bebeklerden ne farkı olacaktı ki? Elbette olmayacaktı. Tabii ki siz buradan Peygamberimizin doğum esnasındaki, bebekliğindeki, çocukluğu ve gençliğinde olduğu iddia edilen harikulade olaylarla ilgili uydurulan yüzlerce uydurma rivayetin hepsinin Kur'an'la, İslam'la bağdaşmadığını herhalde anlamışsınızdır, anlamalıyız. Şimdi de hepinizin aklına gelen birkaç soruyu sorarak konuya açıklık getirmiş ve videomuzun da sonuna doğru gelmiş olalım. Böyle kandil gecelerinde, mübarek gecelerinde, gecelerde bizlerin nafile namazlar kılmamızı veyahut da işte tesbihler çekmemizi, sonra ilahilerle veyahut da bu şekilde mevlid hanların güzel güzel mevlid okumalarından dolayı neden siz rahatsız oluyorsunuz? Neden bunları İslam'da yok diye bunlara karşı geliyorsunuz? Bizim o gecelerde bağışlanmamızı, anamızdan doğduğumuz gibi günahsız olmamızı neden istemiyorsunuz? Sevgili seyirciler, aklımıza gelen bu ve buna benzer sorulara kısa kısa cevap verelim. Peygamberin doğum günü annesinden doğduğu gün değil, Allah'ın dininin elçiliğini yapmaya başladığı zamandır. Peygamberliğe seçildiği gündür. Öyleyse o günü, haftayı, ayı, özellikle İslam ve onun Kur'an'da anlatılan peygamberleri o zaman dilimlerinde dikkatle öğrenebiliriz ve peygamberin davasını davamız bilebiliriz. O yolda maddi manevi bir karşılık beklemeden onların kendilerini adadığı gibi kendimizi ve gelecek nesillerimizi Allah'ın yoluna adayabiliriz ve adama yollarını öğrenebiliriz. Hiç kimseye Allah'ın dininde olmayanı dindendir diyerek ümmete din olarak dayatamayız, dayatmamalıyız. Allah'ın her gecesinde ve gündüzünde, her zaman diliminde kulluk, dua, niyaz yapılabilir, bağışlanma dilenebilir. Allah'ın tayin etmediği kutsal gün ve geceleri biz dindendir diye tayin tespit edemeyiz. İnsanların gelenekleri, kabulleri dinden diye kabul edilemez. Ancak bir gelenek, örf, özel gün, hatta şölen, şimdilerde belediyelerin veya değişik kurumların yaptığı festival, hatta bayram, Nevruz bayramı, bahar bayramı, devletlerin kuruluş bayramı gibi kabul edilebilir. Ama, ama dinden asla kabul edilemez. Peki bugünlerdeki yapılan ibadetler yanlış mıdır? Peki nafile namaz kılarsan ve ne kadar kılarsan sevgili seyirciler kılabilirsiniz. Kul nasıl dua etmek isterse edebilir. Allah'tan nasıl niyazda, istekte bulunursa bulunabilir. Ancak bu dindendir diyemezsiniz. Senin kendi tercihindir. Din diye bunu pazarlayamazsın. Şu kadar şunu çek, bu kadar rekat kıl, Fatiha'dan sonra şu kadar şunu oku ve günahlarından kurtul gibi reçetelerin, söylemlerin İslam'la yakından uzaktan alakası yoktur. Müslüman sevgili seyirciler bedavacılıktan, emeksizlikten, adeta dinin piyango haline getirilmesinden Allah'a sığınmalıdır. Açık ve net olarak ifade edeyim. Abdest alırken her uzvunu uzun uzun yıkadığımız zaman o uzuvdan hasıl olan günahlardan temizlenir. Demek ne de ikindi namaz arası, iki namaz arasında, ne iki cuma ne de iki bayram arasında, ne cumanın bilinmeyen sırlı zamanında, ne de Ramazan'ın ilk on gününde kıldığınız teravih namazında, ne hacda hacca gidenlerden, ne de bilmem hangi mübarek gecede şu kadar salavat ve benzeri virtleri çekenlerin, ne de şu kadar rekat namaz kılanların asla asla hiçbirinin affedilmeyle ilgili bir garantileri yoktur ve olamaz. Çünkü imtihanımız hayat boyu devam edecektir ve maalesef hırsızlık yapanın, başkasının malına, makamına çökenin, başkasının namusuna göz dikenlerin, adaletsizlikleriyle yuvaları yıkanların, zalimlikleriyle yeryüzünü cehenneme çevirenlerin hasılı ne kadar kötülük varsa yapanların bunlardan kaçışları olmayacaktır.
Affedilmeleri için önce dünya mahkemelerinde cezalarını çekmeleri, sonra da Allah'ın tek ve yegane sahibi olduğu ahirette hesaplarını verecekleri unutulmamalıdır. Bağışlayacak olan, affedecek olan sadece Allah'tır. Kendisini Allah yerine koyan iktidarların, cemaat ve tarikat şeyhlerinin ucuza uydurma rivayetlerle din ticareti yapmaları, kendi konumlarını sağlamlaştırmak için dini ve dini duyguları ucuza satmaları unutulmamalıdır ki kendilerini de uyanlarını da kurtarmayacaktır. Efendimiz buyurur ki, din tamamı ile samimiyettir. Kimin samimi olduğu ise bizim, sizin ve birilerinin uygun görmeleriyle değil, Allah'ın tek hakimi olduğu, büyük hesap gününün sonunda amel defterleri açıldığı, bütün yaptıklarımızın veya yapmadıklarımızın ortaya konulduğu zaman, o zaman belli olacaktır. Dilerim ve temenni ederim Rabbim bizleri tamamladım, razı oldum dediği kendi yoluna hidayet buyursun. Dilerim ve temenni ederim hepimize hakkı hak olarak bilip sadece dinde, İslam'da olana din, İslam diye inanmaya, ittiba etmeye, çirkini, kötüyü, günahı, batılı batıl bilip onlardan yüz çevirmeye hepimizi yönlendirsin, hepimize nasip etsin. Dilerim ve temenni ederim bizleri kendi iktidarlarının, şeyhliklerinin, efendiliklerinin devamı için dini pazarlayanların sömürülerinden, şerlerinden uzak kılsın, korusun. Dilerim ve temenni ederim hepimizi razı olacağı ameller yapma iradesini göstersin. Karşılığında affıyla, safıyla, mağfiretiyle muamele yaparak, ederek cennet ve rıza ile bizleri mükafatlandırsın. Sevgili seyirciler, dilerim ve temenni ederim. Kalbinizden sevgi, yüzünüzden tebessüm hiç eksik olmasın. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a ısmarladık.